Arkadaşlar yeni bir videoyla daha sizinle beraberiz. Bugün Storm'un e, Storm'un özel gücüyle e, düşmanlara hasar ver görevini yapacağız arkadaşlar. Bunu yapmak için öncelikle herhangi bir Marvel moduna giriyoruz. Veya e, oyuna oyunda da zaten Storm'un özel şeyi var arkadaşlar. Oyunda da bunu yapabiliriz. Bu şekilde sonra özel gücü kullandıktan sonra bu şekilde millete hasar vermeniz yeterli. Önce özel gücü kullanıyorsunuz. Ona böyle e, vuruyorsunuz. Vurduktan sonra bu şekilde de e, millete hasar veriyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar kolay bir görev. Mesela bakın hop pum. Bu şekilde fırlatın adamı. Adam uçsun arkadaşlar. Bu kadar basit bir görevdi. İster normal modda ister Marvel modunda yapın. Fark etmez arkadaşlar. Bakın bu şekilde adamı fırlatıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Açıklamak istersek herhangi bir Marvel moduna giriyoruz. Storm'un özel gücünü buluyoruz. Sonra millete Storm'la, Storm'un özel gücüyle hasar vurduktan sonra yani herhangi bir şeyle onları hasar vuruyoruz. Veya normal modda Storm'un özel gücünü buluyorsunuz. Adamı düşürüyorsunuz. Sonra herhangi bir şeyle vuruyorsunuz yani. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı açmayı unutmayın. Ekranınızda çıkan herhangi bir videoya tıklayarak bu haftanın başka görev videolarına ulaşabilirsiniz. O görevleri yapmayı unutmayın. O görevlerde size X P verecektir. Hoşçakalın.
PlayStation.